Yıl 1962. Cağaloğlu'ndaki bir köşe yazarının odasına üstü başı bakımsız, kirli sakallı bir adam girer. İsmini söyledikten sonra kendisine yardım etmesini ister. Karşısındaki adamın içler acısını halini gören o yazar elini cüzdanına koyar ve ona istediği miktarda para alabileceğini söyler. O adam yalnızca bir öğün yemeği parası aldıktan sonra iki büklüm bir şekilde oradan uzaklaşır. Bu olaydan yaklaşık 2 ay sonra köşe yazarının gözüne tek sütunluk bir gazete haberinin fotoğrafı çarpar. O haberde İstanbul'da bir çöp bidonunun yanında ki bir cesetten bahseder. Fotoğrafa dikkatlice bakınca o adamın kendisinden 2 ay önce para isteyen adam olduğunu anlar. O adam Emin Ersoy'dur. Mehmet Akif Ersoy'un öz oğlu Emin Ersoy. Yıl 1972. Üsküdar Belediyesi emekli maaşıyla geçinmeye çalışırken hastalanan ve bakımsız günlerinin ardından hayata gözlerini kapayan bir adamın cenazesi ortada kalmasın diye o cenazenin bütün masraflarını karşılar. O unutulan insan Tahir Ersoy'dur. Mehmet Akif Ersoy'un torunu Tahir Ersoy. Yıl 1991. Beyoğlu'nda bir evin kiracıları kirayı ödeyemedikleri için sokağa atılırlar. Onlar Mehmet Akif Ersoy'un kızı ve torunlarıdır. İşte sizlere İstiklal Marşı için devletin verdiği para ödülünü almayan, ticarete alet olmasın diye de İstiklal Marşı'nı kitabına almayan Mehmet Akif Ersoy'un Türk milletine emanet ettiği gençlerin yaşamlarından kahredici bir kesit.